Şu ocaklar kapandığından beri rüyalarıma girer. Oldu bu iş yeğenim. Ama sen gene de Gökhan'a bir şey deme. Pişmiş aşa su katmasın.
Benden laf çıkmaz ama Rezzan Hanım Banu'ya söyleyince
Söylemeyecek. Konuştum ben Rezzan Hanım'la.
zaten Gökhan da durmayacağım buralarda gideceğim deyip duruyordu.
Nereye gidiyormuş ya? Anası onu göndermeyelim deyip duruyor.
E o zaman anlar dayı. Yani ne zamana kadar saklayacağız ki bu maden işini?
Sen çeneni sıkı tut, gerisine karışma. Allah Allah, biz Rezzan Hanım'la ortak olduk diyoruz. Sen hala ne biçim konuşuyorsun? Ya iyi iki tane laf söyle de keyfimiz yerine gelsin.
İyi dayı sen öyle diyorsan.
Geliyor, geliyor. Gökhan abim geliyor.
Ne oluyor lan? Ne koşuyorsun deli dana gibi?
Haber verecektim.
Neyi?
Gökhan abim geliyor.
Gökhan mı geliyor?
Hem de nasıl geliyor baksana.
Getirdiği at bu muymuş yani?
Selçuk. Yılkı atı bu, yılkı atı. Taranıp bakımı yapılınca çıkar güzelliği. Kıymetli at bu oğlum, kıymetli. Aferin aslanıma benim. Gene göğsümü kabarttın. Hoş geldin.
Çok dolaştırdı baba ama sonunda elimden kaçamadı.
Senin soyadın Başat.
Kurda kuşa yem olmadan gelmiş yine.
Maharet şehirdeki kurtlara yem olmamakta kuzen. Sen nasılsın? İşlerin nasıl?
İyi iyi sıkıntı yok. Ben eve geçiyorum dayı.
İyi.